のやり方で
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle yapacağız. Görüşürüz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden gidiyoruz. Evet. Bugün bildiğiniz gibi ticketlar birikti. Şu verdikleri Big Thanks ticket gibi ya bunu. Ha, Jito da gelmiş. Jito diyorum ya, Igawa. Evet. Nerede şu Big Thanks ticket? Atalım yani. Zaten oyundan soğuttu kendileri sağ olsunlar. Aynen moruk, aynen ver, ver. Göm bize dupeleri falan. Zaten oyundan soğuttunuz amına koyayım. Aferin, aferin. Ya oyundan soğumamak elde değil zaten. altı yüz yedi yüz D B atıyorsun. Karşılığı sadece bir tane şey. iki üç tane al amına. iki üç tane iki üç tane S S R. iki üç tane S S R'ın hepsi debut. Dreamfest yok. Ve iki tanesi mi ne dupe. Sikeyim böyle oyunu yani. Ya yüzde elliden de vermiyor ya. Verdi galiba şu forma. Aynen şu forma etkiliyor. Ay ananı eşekler kovalasın Roberto. Ha siktir ya. Ya artık bu dördüncü Mihail'im oldu ya. Hocam bizi Mihail'lar ne kadar çok seviyor ya. Dur bir dakika şu S S R ticket'ları atayım. Ya ben bıktım, adam bıkmadı bana gelmekten ya. Mihail görmekten ben bıktım ya. Dur şu S S R, S S R ticket'ları da atayım da bakarsın belki dört pont alanlardan birisi gelir veya Jito falan.
翼くん、美咲くん、足を。
İki. Ne geldi? Ço-, çöp. Önde gideni. Çöp. Çöp. Hitten falan ya şuna bakalım. Ya şu son zamanlarda yirmi dört tane S S R ticket atmışımdır. Bir meta oyuncusu çıkmadı ya. S R garanti ya. S S R garanti ya. Ya garanti zaten. Aa, Roberto iki.
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
iki garanti. iki hocam. Aynen.
Hayda.
ヘボ監督さんよ。
Yokmuş bende de debut bu yani S S R'dan bile çıkar. Ki dupe de geldi. Çok güzel hocam. Mükemmel bir şeysin sen. Bir Dreamfest bile yok. Ve vermedi. Oç yüzde elli şans oğlum, yüzde elli. Ya millete şuradan neler geliyor ya. D C mi dersin, Dreamfest mi dersin? Bizim aldığımız bir tek Dreamfest Mihail. Ha S S R garantide de vermeyecek ya. Ya senin gibi oyunun amına koyayım ya. Ay. Aferin amına. Onu da dupe ver. Onu da dupe ver. Dupe ustası ya. Dupe ustası amına koyayım. Vermediği dupe kalmadı ya. Oğlum bir D-, Dreamfest, bir D C falan ver bir şey işte. Ya onu da vermiyor. S S R bile vermiyor. yüzde elli şanstan S S R bile vermiyor ya. Zaten yüzde elliden çıkaramadım ki hiç. Ha yine yüzde elli yapıyor. Ya oğlum ben yüzde elli de şanssızım amına koyayım. Al şu orospu çocukları çıkıyor, vermiyor. Ya sikeceğim yapacağınız oyunu da ya. At gitsin ya, at gitsin. Ha bak garanti geldi mi direkt Rainbow şey veriyor amına koydum çocuğu. Önceki daha iyiydi. Kim ne derse desin önceki getirdikleri ticket şeysi daha iyiydi. Ebene koyayım Roberto. Aferin Roberto. <laughs> Ananı sikeyim senin ben. Aferin Roberto. Böyle devam. Zaten yirmi beş D B var ya. Çöp, rezalet. D C atacağım lan. <laughs> Ya çöp amına koyayım. Şu Levin'den vardı bende. At gitsin hocam. Bakarsın şey gelir. Neydi lan o? Rafael falan gelir de. Intercept'ini falan ekleriz. Aferin hocam. Aferin. Böyle devam. Böyle devam. D B de yok zaten. Hatta hiçbir şey yok yani o derece. Ne yapacağım bilmiyorum.
俺の夢は世界一のストラ イカー。
Zaten bir iki ay S C F Dreamfest falan hiçbir şey gelmeyecek diye duydum.
ラ イン際のドリブルが得意だぜ。
O zaman kadar da D B birikir ki zaten oyundan soğudum dediğim gibi. Neyse, umarım video yapmıştır. Ben size like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.